P&G başarılı spor hikayelerini sunar.
P&G ile başarılı spor hikayelerine hoş geldiniz. Ben Onur Yıldız.
Ben Koray Baloğlu.
Bugün çok önemli bir basketbol adamını, adeta hayatını basketbol antrenörlüğüne adamış bir spor adamını Erdem Can'ı sizlere tanıtacağız Koray'la birlikte.
Look what it means to Türk Telekom. And look at the class here from Coach Jan, who comes over amongst the emotion to shake the hands of the referees and the opposing coach.
I'm proud of my players, my team, my organization. The people, Turkish people come over here and support us.
Evet Onur, araya giriyorum ama hemen şunu vurguyu yapalım. Genelde başarı denildiğinde hep böyle bir somut başarı istenir. Yani kupa almak, işte madalya almak, şampiyonluk vesaire. Biz bir başarı hikayesi, yani sıfırdan başlayan ve adım adım yükselişe geçen bir başarı hikayesi. Sadece kupaya endeksli olarak yapmadığımızı da belirtelim.
Aynen.
Bu da Erdem Can, ileride adından çok daha fazla söz ettirecek bir baş antrenörü konuşacağız.
Kesinlikle. Aynen öyle. Türk Telekom'u çalıştırıyor. Türk Telekom'un baş antrenörü. Ama şu da var. Mourinho'yu hatırlarsın, biliyorsun geçmişini.
Evet.
İşte futbol oynamış olmalı mı bir teknik direktör yoksa oynamadan da başarılı olabilir mi diye tartışmalar vardı. Basketbolda da mesela Erdem Can'ın çok fazla bir oyuncu olarak kariyeri yok ama antrenörlüğe kendini öyle bir adamış ki yıllarca çok büyük isimlerin yanında, işte aynı nasıl Mourinho çok önemli teknik adamların yanında yardımcılık yaptı, tercümanlık yaptı. Erdem Can da işte Obradovic'ten tut birçok isime kadar önemli antrenörün, koçun yanında antrenörlük yapa yapa kendini öyle bir geliştirdi ki daha ilk sezonunda baş antrenör olarak Türk Telekom'da Euro Cup finali, Avrupa Kupası finalini görmüş bir isimden bahsediyoruz.
Evet ki o finali kazanabilirlerdi de. Orada da belli başlı bir o da hayatı için bir deneyim aslında.
Evet.
Belli başlı ayak oyunlarıyla da mücadele etmesi gerektiğini de öğrenmiş oldu.
Hı hı.
Belki sonunda kupa gelmedi ama kendi kariyeri açısından çok önemli bir sıçrayıştı Erdem Can'ın.
Kesin.
Seninle yaşıt galiba.
Benden 2 yaş büyük.
2 yaş büyük.
<laughs>
Senden 2 yaş büyük, doğru. Benden de 3 yaş. Genç bir baş antrenör diyebiliriz o zaman.
Tabii diyelim diyelim.
Kendimize de buradan şey çıkarabilmek için.
Bayağı genç. <laughs>
Bayağı genç, gencecik bir antrenörümüzden bahsedeceğiz, Erdem Can'dan. 3 Kasım 1980 Ankara doğumlu. Belli bir süre basketbol da oynuyor.
Değil mi?
Hı hı.
Sümerbank, Mülkiye Spor, oralarda basketbol da oynuyor.
Hı hı.
Bir Ankaralı ailenin çocuğu. Babası Şinasi Can, makine kimya endüstrisinde mermi işçisi. Erdem Can da Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu. Aynı üniversitede master da yapmış. Gayet eğitim hayatı da başarılı olan bir kişi.
Hı hı.
Zaten basketbol tutkusuyla birlikte o basketbolculuk kariyerinin ardından antrenörlüğe doğru yöneliyor.
1999 yılında Mülkiye Kulübü'nde başlıyor antrenörlük kariyerine ve 2004'e kadar burada devam ediyor. Sonra Banvit'te Tab Baldwin'in yardımcılığını üstleniyor. Belki de Baldwin onun için bir kariyerinin dönüm noktası. Yeni Zelanda milli takımında, PAOK'ta, orada da hep birlikte çalışıyorlar ve onun yanında adeta kendini bir hayli geliştiriyor. Sonrasında Olin Edirne'de yardımcı antrenörlük yapıyor ve 2012'de Olin Edirne'de baş antrenör oluyor ama çok fazla sürmüyor. 2 ay sürüyor bu kariyeri. Sonra NBA Yaz Ligi'ne sürekli gidiyor. 6 kez 6 yaz NBA'de Yaz Ligi'ne gidip geliyor. Orada da kendisini geliştiriyor ve NBA'de Utah Jazz'da yardımcı antrenörlük yapıyor. Bu da şu unvanı kazandırıyor kendisine. NBA'de yardımcı antrenör olan, bir koçun yardımcısı olan ilk Türk.
Evet, çok da özel ve güzel bir bilgi. Tabii orada bazı ilişkilerine de güçlenmesine vesile oluyor. Daha sonra Fenerbahçe kariyeri var, zaten ondan bahsedeceğiz.
Tabii.
Mesela NBA Yaz Ligi'nde Ekpe Udoh'la orada özel idmanlar yapıyor ve daha sonra Fenerbahçe'ye transferinde de o Udoh'la olan ilişkisi önemli bir kilit rol oynuyor o transferin gerçekleşmesinde.
Hı hı.
Erdem Can 2012-2021 yılları arasında Fenerbahçe'de yardımcı antrenör olarak çalıştı. Tabii ki Obradoviç dönemi Fenerbahçe basketbol tarihinin en görkemli dönemi.
Kesinlikle.
Onu söyleyebiliriz. Hakikaten o dönemde de görev yapıyor. 2012-21 yılları arasında. Neden o kadar görkemli diyoruz? Bir, Fenerbahçe'de zaten hep Anadolu Efes'te alışkın olduğumuz, daha çok futbolla anılan bir spor kulübü ama bir basketbol kültürünün oturmasında Obradovic'in büyük parmağı var. Onu söyleyelim. 4 Türkiye Ligi şampiyonluğu, 3 Türkiye Kupası, 5 Euroleague Final Four'u yani dörtlü finali ve 3 Euroleague finali ile 2016-17 sezonunda da bir Euroleague şampiyonluğu kazanmasına yardımcı oluyor Obradovic'in Erdem Can.
Hı hı. Evet, sonrasında da tabii her yardımcı işte teknik direktörün, antrenörün hayalindeki gibi yeniden baş antrenör olmak istiyor. Tabii az önce Utah Jazz macerasından bahsetmiştim. Quin Snyder yönetimindeki Utah Jazz'da asistan koç olarak görev yapıyor ve sonra artık günümüze doğru yaklaşırsak 10 Haziran 2022'de Basketbol Süper Ligi takımlarından Türk Telekom'la sözleşme imzalıyor ve baş antrenör olarak görevine başlıyor. İşte aslında önceki başarıları da çok büyük ama biz hep şuna bakarız. Orada baş antrenör kimmiş? İşte Obradovic vesaire diğer saydığımız isimler. Onun için de antrenörlüğünün bireysel olarak tek başına götürdüğü işlere bakarsak en büyük başarısı Euro Cup'ta Gran Canaria ile Türk Telekom'u oynattığı final diyebiliriz. Ondan sonra zaten iyice hani sadece basketbolla ilgilenenler değil, bütün spor severler yavaş yavaş Erdem Can'ın kim olduğunu görmeye başladı. İşte geçmişini merak ettiler. Yavaş yavaş o da şöhretini arttırmaya başladı bu finalle birlikte ve o finalde yaşadıklarını da burada vurgulamamız gerekiyor. Biz çok misafirperver bir ülkeyiz. Çok misafirperver bir toplumuz.
Evet.
Ama bize yapılanlar gerçekten hani beni çok kızdırıyor, çok üzüyor. Çünkü hep böyle medeni deriz batıya. Evet, gerçekten iyi tarafları da var ama zaman zaman hiç bizim hayatımız boyunca hiçbir misafirimize yapmadığımız şeyleri neden bize yapıyorlar? Onu da ben anlamakta güçlük çekiyorum. O konuya istersen geçelim.
Tabii bilmeyenler için aktaralım, ne oldu? Gran Canaria ile final oynayacaktı Türk Telekom. İspanya'ya gidildi. Normalde kulüpler misafirlerini en iyi şekilde ağırlarlar ama Türk Telekom antrenman yapmak için salona gideceği sırada çok kısa mesafe, 15 dakikalık bir mesafeyi şoför özellikle yolu uzatıyor. Trafik içerisinde vakit geçiriyor. Sadece bununla kalmıyor. 15 dakikalık bir mesafeyi 1 saat civarında götürmesinin dışında bir de müzik açıyor içeride. <laughs> Yüksek sesle müzik dinliyor. Daha sonra temsilcimiz Türk Telekom kafilesi diyorlar ki ya bu müziği kıs, benim işte istediğim müzik, sevdiğim müzik, ben bunu dinlerim, dinlemezsin. Bir kaba davranış biçimi ve üzerine Sayın Erdem Can radyonun sesini kısmak için teybe hamle yaptığında şoför özellikle ani bir fren yapıyor ve Erdem Can bu sırada kafasını cama çarpıyor şiddetli bir şekilde ve daha sonra hastaneye götürülüyor.
Camın halini de gördün değil mi?
Tabii cam çatlıyor yani.
O cam, bildiğiniz otobüslerin ön camları çok sağlamdır. Öyle bir şiddetli çarpma olmuş ki bayağı neredeyse 1 metre çapında böyle bir çatlak oluşmuş camda.
Doğru.
Türkiye'yi Avrupa basketbolunda gururlandıran Türk Telekom dün İspanyolların skandalıyla karşılaştı.
O arada benim elime vurup frene bastı. Ben de kafamı cama çarptım. Bayağı cam patladı yani.
Maç tarafsız sahada değil, Gran Canaria'nın evinde oynandı. Türk Telekom kafilesi maçtan önce antrenman için otelden çıktı. Kafileye eşlik etmesi için hiçbir görevli veya mihmandar görevlendirilmedi. Takım adeta provokasyon için görevlendirilen şoförün eline bırakıldı.
Bugün olan şeyler kaza falan değildi yani. Çok organize bir şey vardı.
Şoför 10 dakikalık yolu kasıtlı olarak uzattı. Müziği son ses açarak kafileyi rahatsız etmeye çalıştı. Erdem Can sesi kısmak için ayağa kalkınca bilerek frene basıp başarılı antrenörümüzün yaralanmasına sebep oldu. Başı ön cama çarpan koç Erdem Can boynundan yaralandı.
Bilerek ve isteyerek boş ve düz yolda koçu ayakta gördüğü için çok ani bir şekilde frene basıyor.
Erdem Can kaza sonrası hastaneye kaldırıldı, MR'ı çekildi. Final öncesi vaktinin tamamını tedaviyle geçirdi. Takımını medikal boyunluk takarak yönetti. Gran Canaria kupayı kaldırsa da tarihi zaferleri değil, ahlak dışı tutumları geçti.
Daha sonra boyunlukla bu final maçına çıkmak zorunda kalıyor.
Maalesef.
Finalde kupa gelmedi ama şu bir gerçek, Erdem Can yani bu kariyer ivmelemesine baktığımızda ileride zaten kupa alacak gibi duruyor. NBA'ye gitmesiyle ilgili mesela Obradovic'ten bahsetmiştik. Bir iki de anekdot vermek istiyorum. Orada Obradovic'le uzun yıllar çalıştı ve Sırp baş antrenöre soruyor ne yapayım, gideyim mi diye. Obradovic de tabii hem kendisiyle ilgili bir röportajında şöyle diyor Erdem Can için. Erdem basketbola benim bakış açımla yaklaşıyor. İkimiz de bu oyunu çok seviyoruz. Şu anda benim yerime takımın baş antrenörü olabilecek durumda. Bir gün çok iyi bir baş antrenör olacağına eminim diyor. Yani aslında çok büyük bir şekilde Avrupa'nın en iyi koçlarından birisi Obradovic. Yani şu ifade, ben Erdem Hoca'nın yerinde olsam gurur duyardım zaten.
Kesinlikle.
Ki duyulmayacak gibi de değil. Şu anda benim yerime takımın baş antrenörü olabilecek durumda demek. Hakikaten artık kabına sığmıyor bu kişi, yardımcılıktan çıktı ifadesine bir nevi geliyor.
Hı hı. Evet. Şimdi baktığımızda işte Euroleague ve Avrupa'da önemli kupalarda iddialı olan takımlarımız genelde yabancı antrenör getirir bizde. Son yıllarda Fenerbahçe özellikle. Ama ben Erdem Can'ın çok kısa bir süre içinde, hani uzun yıllar beklemeden Euroleague'de iddialı olan takımlarımızda, işte Anadolu Efes olur, Fenerbahçe, diğer takımlar, bu takımlarımızda baş antrenörlük yapıp Final Four göreceğine şimdiden inanıyorum.
Evet, belki de burada kalmadan direkt Avrupa'da önemli ekiplerin yine baş antrenörü olacak. Son olarak şunu da hatırlatalım. Tabii Obradovic'in mutlaka kariyerine ciddi anlamda katkısı vardır. O da kendisinden şöyle bahsediyor Obradovic için. Diyor ki birçok insan Obradovic benim akıl hocamdır der ama benim Obradovic'le ilişkim biraz daha yakın. Gerçekten benim için bir mentor. Birçok şeyi onunla mutlaka konuşurum diyor. Yani bir akıl hocasından ziyade yaşam koçu gibi herhalde hayata dair de pek çok alanda kendisine danışmanlık yapıyor Obradovic.
Hı hı.
Erdem Can'ın hikayesi bu şekilde başarıları yakalamaya başladı ama ileride podcast dinlede bizi dinleyen kişiler diyecekler ki biz bu hikayenin başlangıcını çok <laughs> önceden duymuştuk. Ben buna inanıyorum.
Evet. Evet. Erdem Can'ı size anlatmaya çalıştık. P&G ile başarılı spor hikayelerinde sevgili dinleyenlerimiz, podcast'ine de bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
P&G başarılı spor hikayelerini sundu.